Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Bugün ekonomi ve finans yorumlarıyla başlayacağız. Fakat bugün en önemli haber belki de İngiltere'nin Polonya ve Türkiye ile alakalı bu on dört günlük karantina uygulama uygulamadığı ülkeler arasından çıkartılmış olması. Ben yirmi yedi yaşında bir bireyim ve henüz evli bir insan değilim ama yaşıtlarım bu sene özellikle sosyal medyada gördüğüm kadarıyla geçen seneden bile daha fazla evlilik hikayeleri paylaştılar ve bu virüs belası başımızdan daha henüz gitmemişken düğünler tam gaz devam edildi. Her ne kadar bir saate indirilmiş olsa da ki ben burada baştakilerin de suçu hatası olduğuna inanıyorum. Madem bu kadar ciddi bir sürecin içerisinden geçiyoruz ve bu durum bizim ekonomimizi de etkiliyor, ticaretimizi de etkiliyor. Diğer ülkelerle olan ilişkilerimizi de az önce İngiltere haberinde duyduğunuz gibi. Madem böyle, toplu yerlerde bu virüsün bulaşabilme ihtimali çok daha fazla. Düğünlerin Allah aşkına altı ay, yedi ay, sekiz ay yapılamadığı bir ülkede ülke batar mıydı? Yani benim yaş grubuma sesleniyorum buradan. Şu anda düğünü yapmış olanlar ya da düğünü yapmayı düşünenler. altı ay yedi ay sonra yapsaydınız siz mi batacaktınız, size mi bir şey olacaktı yoksa ülkeye mi bir şey olacaktı? Gerçekten bu cehaletin gitmediği sürece bu ülkenin başarılı olabileceğine olan inancım yok oluyor. Çünkü insanların bu kadar evlilikle ilgili, düğünle ilgili şov hareketleri garip. Buyurun işte İngiltere'den gelen haber. Kapıları kapattık size. Hani madem siz hiçbir önlemi doğru düzgün almıyorsunuz, maske takıp oynanılır mı? Yani polis oynamayın dese de bunu yapıyorlar düğünlerde. Böyle bir serzenişle başlamış olduk. yedi yetmiş beş fiyat seviyelerindeyiz Dolar T L tarafında. Diyeceksiniz ki bununla bunun ne alakası var? Vallahi çok alakası var. İşte İngiltere gibi gelişmiş ülkeler size bu yüzden kapılarını da kapatıyor, ticaretlerini de kapatıyor. Siz de sonra ekonomik sorun çekiyorsunuz. Kendi zevkiniz ve sefanız için. Bütün ülke olarak da bunun problemini yaşıyoruz. Asker uğurlamalarında da bu dahil. Bu cehalet o tarafta da göstermişti kendini. yedi yetmiş olarak destek seviyemiz devam ediyor. Gayet düzgün çalışan yedi yetmiş bir ve yedi yetmiş destek seviyesi devam ediyor. Peki bu kırılırsa aşağı yönlü, öncelikle şu, bu kırılırsa aşağı yönlü derken bunun dört saatlik kapanışları görmemiz lazım. Yani şurada görmüş olduğunuz hareket bir kırılma değil benim gözümde. Hemfikiriz bu konuda. Birbirimize sataşmıyoruz. Şimdi dört saatlik bir kapanış yok. dört saatlik bir kapanışın ardından tekrar mum aşağıda kalırsa yedi yetmişin altında, o zaman destek kırıldı aşağı doğru diyebiliriz. Şu anda yani birkaç saatlik görüntüdeki hareketler bu desteğin kırıldığını filan göstermiyor. Diğer ekonomistler de, finansçılar, yayın yapanlar da aynı fikirdeler. Bu konuda bir tartışmamız yok zaten, doğru, haklılar da. Peki hareket nereye doğru hızlanabilir? Hareket ne tarafa doğru? Öncelikle zaten yatırım tavsiyesi olmadan yukarıya doğru dediğimizi yüzlerce kez hatırlıyoruz. yedi seksen beş sadece arada bir direnç seviyelerini ve nefes alacağı seviyeleri söyledik. Yıl sonu beklentimi de söyleyeyim. Çoğu zaman bu videoların altına peki hocam Dolar T L'yi değerlendirdiniz ama işte bir de yıl sonu beklentinizi söyler misiniz diye.
Dolar T L'de sekiz elliyi geçebiliriz. Fakat ben yıl sonuna doğru sekiz elli civarlarında, sekiz otuz, sekiz altmış, sekiz yetmiş civarlarında bir yerlerde kapatmayı bekliyorum Dolar T L kurunu. Yani aralığın otuz birine geldiğimizde büyük ihtimalle bu fiyat seviyelerinde sekiz ellili civarlarda yatırım tavsiyesi olmadan kapatacağımızı düşünüyorum. Bu sekiz otuz da olabilir. Çok nokta, e, atışlar beklemeyin. Çünkü piyasanın durumundan dolayı Trump'ın bugün bu haberi, bunu da tartışacağız tabii ki de, e, hastalığa yakalanmış olması ne kadar doğru? Mesela yorumlarda belirtebilirsiniz. Trump'ın hastalandığına gerçekten siz inandınız mı? İnandıysanız da yorum yapın, inanmadıysanız da. Ben bunda biraz şüpheciyim açıkçası. Yani tabii ki de hastalığa yakalanmış olabilir Trump da. Ama ben bu konuda yüzde yüz inanmış gibi davranmıyorum şu anda. Belki de bu kendisi için bir oy potansiyeliydi. Bir duygu sömürüsü de olabilir. Çünkü Trump bunları da yapabilen bir adam. Yani sağ solu belli olmayan bir başkan olduğu için bunu bile bir oy potansiyeline çevirebilecek bir adam. Hani sahaya tekrar çıkıp on dört on beş gün sonra çok kötü günler atlattım, nefes alamıyordum, gerçekten çok kötüydü ama doktorlarımız bizi hayatta tuttu. Amerika olarak daha güçlü olacağız, ben bunu atlattım, daha neleri atlatırım gibi bir oy potansiyeli de toplayabilir ki bu cümleler gerçekten Trump'ın ağzından dökülebilecek cümleler. Geçmişte de buna benzer şov hareketler yaptığı için kendisi tekrar neden yapmasın diye düşünüyorum. Bunlar benim kendi şahsi görüşlerimdir. Bağlayıcı bir tarafı yoktur. Lütfen yatırımlarınızı yaparken özellikle Forex piyasalarında kaldıraçlı işlemler kullanıyorsunuz. Biliyorum, bire üçü geçmeyin. Defalarca söyledim. Artık her videoda da söyleyeceğim. Çünkü paranızı yönetirken çok dikkatli olmanız gerekli. Yukarı taraflarda yedi seksen beş ve sekiz lira seviyesi var dolar T L'de. Benimle birlikte kalın, dikkatinizi toplayın. Yanlış ya da eksik dinlediyseniz lütfen başa sarın, tekrar dinleyin. Önemli seviyeler veriyorum sizlere çünkü. yedi seksen beşten çok büyük bir satıcı gelmesini beklemiyorum. Fakat sekiz lira seviyesinden yedi doksan sekiz, yedi doksan dokuz fiyat seviyelerinden satış gelebilir. Bunlarda da panik olmamanız gerekli. Dolar T L tarafında ne yazık ki bizim ülkemiz daha ciddi önlemler almadığı sürece fiyat yukarı yönlü devam edecek. En azından serbestleşme adımları atıldı ve şu anda serbest piyasaya daha yakın, daha normal piyasa hareketleri görüyoruz. Türkiye için bunlar olumlu haberler. Yabancı yatırımcı şu anda bir tık daha, daha güzel, daha iyi görüyor. Serbest piyasa olarak görüyor. Bu da gerçekten güzel bir şey olduğunda da bu haberleri de vermek lazım. Bunları da sansürlememek lazım. Yani koyu bir muhalefet ağzıyla konuşanları hiçbir zaman beğenmedim, hiçbir zaman da beğenmeyeceğim. Sadece muhalefet olmak için de e, yorum yapmanın da hiçbir anlamı yok. İyi yapılan şeye de iyi demeyi bilmeli insanlar. Ben öyle düşünüyorum. Euro T L tarafına döndüğümüzde ise esas destek seviyemiz sekiz seksen seviyesi destek olarak çalışacaktır. Büyük destek olarak. Fakat aşağı taraflarda da sekiz doksan altı seviyesini görüyoruz. sekiz doksan altı seviyesinin de yine bir destek seviyesi olarak çalışacağını düşünüyorum. Euro T L tarafının Dolar T L tarafına göre zaten geçtiğimiz günlerde de bunu söyledim. Performansı biraz daha slow, biraz daha yavaş ve sakin hareketler görüyoruz Euro T L tarafında. Zaten bugüne baktığımızda da bugün kendisi eksi seviyedeyken Dolar T L hafif bir şekilde artı seviyede. Bu da her şeyi anlatıyor zaten. Yukarı taraflarda da geçmekte zorlanabileceği dokuz on ve dokuz yirmi seviyeleri var. Ee, geçilemez demiyorum, beni yanlış anlamayın ama Dolar T L tarafının daha agresif yükselişlere sebep olabileceğinden bahsettik. Bahsetmeye de devam ediyoruz. Sterlin tarafı, Sterlin Türk lirası R S I'da bir sat geldi. on lira sıfır yedi kuruş seviyelerinde bir R S I'da dört saatlikte sat sinyali geldi. E, bu taraftan da çok, e, peki aşağılarda bir seviye bekliyor muyuz? dokuz yetmişe gelmesini bekleyebiliriz. R S I'nin de sat sinyaliyle birlikte dokuz yetmişi gören bir, e, sterlin T L paritesi beni şaşırtmayacaktır dedikten sonra hızlı bir şekilde gümüş. Gümüşü konuşalım. yirmi üç dolar seksen yedi sent seviyelerindeyiz. Neler söylemiştik? Evet, yirmi bir elli beş seviyesinin gayet güzel bir destek olduğunu ve gayet iyi çalıştığını, üstüne bir de ballı kaymak bir şekilde R S I'dan da al sinyali geldi. Daha neler olsun, hem desteğimiz çalıştı hem de R S I'dan al sinyali geldi. Şu anda da yirmi üç dolar seksen sekiz sent, e, civarlarındayız. Arkadaşlar lafı uzatmanın bir mantığı yok. Dolar T L tarafıyla da birlikte yukarıya giden bir dolar T L var. Yatırım tavsiyesi olmadan gümüş gayet pozitif, olumlu görünüyor. yüzde doksan, yüzde doksan beş bir şekilde yön yukarı görünüyor ve pozitif görünüyor. Buradaki birkaç saatlik, yani şuradaki yirmi otuz saatlik hareketlere bakarak konuşmuyorum. Lütfen siz de bakmayın. Oradaki son otuz saatlik hareketlere bakıp ya gümüşün hareketleri pek de güven vermiyor hocam demeyin. Bence, e, uzun vadeye bile gerek yok. Orta vadeyi konuştuğumuzda, ki konuştuğum vade sadece dört beş ay, onu da söyleyeyim size. dört beş aylık bir periyotta bile değerlendirdiğimizde gümüşün ons tarafının, e, güzel hareketler yapmasını ben bekliyorum. Güzel hareketlerden kastım elle tutulur yirmi altı seksen seviyeleri. yirmi altı yetmiş, yirmi altı seksen seviyelerine doğru bir hareketi de dört beş ay içerisinde görebileceğimizi, belki bundan daha kısa süreler içerisinde görebileceğimizi aktarabilirim sizlere. Ons altın. Ons altın tarafında da gram altını da kısaca açıklayacağım. Ons altın tarafında da bin dokuz yüz dört dolar seviyelerindeyiz. Çok yatay bir piyasa. Şu anda ne yukarı yönlü ne aşağı yönlü ons altın açılıştan bu zamana kadar, ki neredeyse saatlerimiz dört buçuk olmak üzere şu anda ben bu yayını yaparken. Major direnç seviyemiz, yani büyük direnç olarak bin dokuz yüz yirmi iki dolar var ki oralara yakın bir seviyeden de bir dört saat öncesinde döndü. Yani yakın, e, dört beş saat öncesinde döndü.
Oraya o direnç seviyesini atmamız zaten e, birkaç gün öncesinden kaynaklanıyor. bin dokuz yüz yirmi ikilerden satış gelebilir, panik olmayın demiştim. Nitekim o fiyat seviyelerine yaklaşınca da satışı gördük. Bunu ben demiştim demek için değil, Forex piyasalarında işlem yaparken nerelere take profit koymanız gerektiğini biraz daha size yardımcı olmaya çalışıyorum. Amacım tabii ki de size al, sat, e, bu özel şeyler. Yani bunun için benim sizden özel aylık para almam gerekli. Hani yatırım tavsiyeleri, paranızı yönetmem için hani şunu şu zaman alın, bunu bu zaman satın. Bunun için insanlar aylık iki bin lira, üç bin lira özel yatırım danışmanlarına para ödüyorlar. Tabii ki de ben burada hepinize tek tek şuradan alın, buradan satın diyemem. Daha yuvarlak rakamlar veriyorum. Ne kadar paranız var bilmiyorum. Ne kadarını riske atabilirsiniz bilmiyorum. En önemlisi, en önemlisi ne kadar vade bekleyebilirsiniz? Sizin yüz bin liranız da olabilir, on milyon liranız da olabilir. Fakat bekleyeceğiniz süre ne kadar? Bir ay mı, beş ay mı, bir yıl mı? Bunu bilmediğim için daha yuvarlak fiyat seviyeleri veriyorum ama yine de tutarlı hareketlerle devam ediyoruz. Altın tarafında da gümüşe söylediklerime benzer şeyler söyleyebilirim. Lafı çok uzatmanın bir mantığı yok. Gram altın yatırımcısı için de şu anda elinizde varsa kesinlikle tutmanızı tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi olmadan gram altınım olsaydı elimde tutardım. Alım için birkaç gün öncesi daha iyi fırsat seviyeleriydi. Şu an için de fırsat ama birkaç gün önceki fırsatı kaçırdıysanız e, ilk defa gram altınla ilgili konuşmuştum ve alım fırsatıdır demiştim. Bunu da hatırlıyorum birkaç gün öncesi. E, almadıysanız da e, bu kardeşinize gelip de şimdi gram altını nereden alayım diye sormayın. Birkaç gün öncesinde zaten resmen alın dedim gram altınla ilgili. Şu anda da elinde gram altını olanlar, hatta daha yüksekten aldıysanız da tutmanız yönünde e, verebileceğim en büyük tavsiye. Çünkü yön yukarı yönlü açık bir şekilde yüzde doksan dokuz bir şekilde yön yukarı yönde. Tekrar aynı fiyat seviyelerinden satış yiyebiliriz ama bin dokuz yüz yirmi ikiyi kırdıktan sonrasında da önümüz açılacak ve bin dokuz yüz altmışları konuşmaya başlayacağız. Ben Sami Tekcan, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.